Söyle bakayım kardeş, niye topladın sen bizi buraya?
Evleniyoruz.
Benim ailem öldü. Sonuçta Ramo babamı öldürürken ona yardım eden sendin değil mi?
Bravo. Yemin ederim bravo.
Hadi gidelim artık, ailem benim.
Benim bir ailem yok artık.
Sen olmasaydın o pisliği bitiremezdim.
Ne yaptın sen Ramo? Rızam bırakmadın İstanbul'da.
Güzel. Kendi kendilerine bitirteceğiz onlara.
Sana güvenirsem
Cihangir'in koltuğu benim olacak.
en yakınına yakacağım canını. Acı neymiş? Sana da tattıracağım. Bekle.
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.